Evet arkadaşlar, Fizik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Artık sanıyorum 12. hafta konusu ve artık fizik dersine buradan başlıyoruz. Bundan önce fiziği tanıtıyorduk. Fizikte işimize yarayacak olan matematiksel bazı işte vektörleri, skalerleri anlattık. Artık burada 2.4 ile fizik burada başlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi konuya başlarken bir örnekle başlamış. Arşimet vidasını görüyorsunuz. Akıllı tahtada açtığınız zaman bu dönüyor ve işte suyun yukarıya taşınmasını size gösteriyor. Biraz küçük ama güzel bir animasyon olmuş. Arşimet ne yapıyor? Matematik, doğa bilimleriyle ilgili buluşlar yapmış bir bilim adamı. Fizik konularının içinde bayağı bir çalışması var. Yine kuvvetle mekanik çalışmaları var. Basit makine gördüğünüz Arşimet vidası bir aynı zamanda. Şu anda biz bu tip vidaları başka şeyler için kullanıyoruz. İşte matkap uçları falan hepsi buna benziyor. Vidalar buna benziyor yine. Şu anda kullandığımız ama burada suyu bir yerden, yani alçaktan yukarıya doğru taşımak için kullanmış ve o zaman için mükemmel bir iş yapmış diyebiliriz Arşimet için. Tabii yıllarca bunu kullanmışlar. Yani yıllar dedim, 1500-2000 yıl kadar bu kullanılmış bir şey. Mükemmel bir yardımcı, basit, hayatımızı kolaylaştıran bir makine diyebiliriz. Şimdi doğadaki kuvvetlere bakarsak, yani kuvvetin de birazdan tanımını yapacağız. Bazılarına temas etmemiz, bazılarına temas etmemize gerek kalmadığını göreceksiniz. Önceki ders kitaplarını, yani bir önceki sezonda diyelim, temas gerektiren kuvvetler, temas gerektirmeyen kuvvetler diye bu konu ayrılmıştı. Orada da yine ayrı ayrı inceliyorduk. Burada işte kaldırma kuvveti, yani sıvıların kaldırma kuvveti diyelim ya da akışkanların kaldırma, havanın da bir kaldırma kuvveti var sonuçta. Sürtünme kuvveti, yer çekimi kuvveti gibi çok farklı kuvvetlerimiz var. İşte bu kuvvetlerin oluşumunda bazılarında temas gerekirken bazılarında temas gerektirmiyor ve bunları size şimdi doğadaki temel kuvvetler olarak açıklayacağız. Şimdi kuvvet nedir dersek, ya da kuvvetin etkileri nedir dersek, bu burada yazmıştım ama daha değişik orijinal tanımını da yazayım ya da söyleyelim. Kuvvet hareket, duran bir cismi diyelim. Evet. Duran bir cismi hareket ettirebilen Hareket eden bir cismi de durdurabilen, cisimlerin yönünü, şeklini, doğrultusunu değiştirebilen etkiye biz kuvvet diyoruz. Ve kuvveti biz arkadaşlar nereye yazalım? Şuraya yazalım. Kuvveti F üzerinde vektör işaretiyle gösteriyoruz. Zaten İngilizce'deki force'tan geliyor kuvvet, fiziğin F'si. Bizim için çok böyle değerli bir fiziksel nicelik. Birimi Newton arkadaşlar. Birimi Newton. Tabi SI birim sistemindeki birimi Newton. Aslında arka planda kilogram metre bölü saniye kare var. Ve biz bunu çok kullandığımız için Newton'u da onure etmek için ne yapmışlar? Newton ismini vermişler. Ve geçmişte sınav sorusu olarak geldi arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi sınavında bunu sorduk. Direkt bunu sorduk. Kuvvetin birimi nedir dedi. Geçti. %8, %10 civarında yapılma oranı var maalesef. Binlerce kuvvet sorusu çözmüş çocuklar üniversite sınavına hazırlanırken bu soruyu yapamamış olmaları evet bizim için üzücü. Birimi Newton, vektörel büyüklük dedik bir de. Vektörel, bir de birinci sınavda da artık ya da ikinci sınavda da yine böyle gelebilir. Türetilmiş büyüklük aynı zamanda arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gözlemlediğimiz olaylardan işte ne diyebiliriz? İşte bir topa vurduğumuzda topun yönü değişir. Doğrultusu değişir. Ondan sonracıma hızı vesaire değişir. Şekli değişir vurduğumuz anda. Özellikle çizgi filmlerde bu Japon işte çizgi filmlerinde futbolla ilgili top birden böyle acayip acayip şekilleri alıyor. Evet, bu bir anlık topa vurulduğu zaman ya da bu <clears throat> Instagram'da var. Bu birbirine tokat atma çok saçma bir şey tabii ama yani o ağır çekimdeki videolarını seyrederseniz tokatın ilk, yani kuvvetin ilk temas ettiği anda insanın ağzının, burnunun, suratının, saçlarının aldığı şekil yine bir kuvvetin örneği olarak maalesef şiddete karşı ama örneklerin içinde de güzel bazen denk geliyor. Şimdi 4 tane temel kuvvetimiz var. Güçlü nükleer kuvvet. Bu güçlü nükleer kuvvet nasıl bir şey? Şimdi proton artı yüklüydü arkadaşlar. Nötronun da yükü yok. Yani nötr. Zaten burada nötrden geliyor. Şimdi Artı yüklü bir parçacık hiç yükü olmayan bir parçacığı ne itiyor ne çekiyor. Bir arada bulunmaları için bir sebep yok. İşte burada güçlü nükleer kuvvet devreye girerek atom çekirdeğindeki artı yüklü protonla yüksüz olan, nötr olan nötronla bir arada kalmasını sağlayan bir kuvvet arkadaşlar. Ve etki mesafesi neymiş? Atom çekirdeğiyle sınırlı, en güçlü kuvvettir. Zaten şu anda bir önceki ünitede anlattığımız CERN'deki çalışmaların büyük çoğunluğu bu. İşte bu kuvveti açarak ne yapıyoruz? Kırarak proton ve nötronu ayırıyoruz. Sonra protonları çarpıştırıyoruz. Nötronlar falan hepsi birbiriyle çarpışarak bunların yapı taşlarını bulmaya çalışıyorlardı. Onun için sıkıntılı, yani çok yüksek enerjili ve belli bir teknolojik gelişmeye ulaştıktan sonra yapılabilen deneylerdi arkadaşlar. Sonra ikinci kuvvet olarak niye böyle zayıfı koymadı da elektrik koydu? O ayrı bir konu. Elektromanyetik kuvvet. Şimdi biz neyi biliyoruz? Mıknatısın kuzey ve güney kutupları var. Şöyle bir çubuk mıknatıs yaparsak böyle bir kuzey-güney kutubu var. Başka bir mıknatısı ne yapıyordu bu? İter ya da çekerdi. Yine biz elektrik yüklerinde artı ve eksi yükler olarak düşünmüştük ve bunlar da birbirlerine aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker mantığıyla itme veya çekme olayı vardı. İşte bunların tamamı bizim için elektromanyetik kuvvet olarak geçiyor arkadaşlar. İşte mıknatısların manyetik malzemelere karşı uyguladığı itme çekmeler, yine elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı itme ve çekme kuvvetleri elektromanyetik kuvvet olarak ve bunun mesafesi sonsuz arkadaşlar ama biz çok kısa mesafelerde bile hiçbir etkisini görmüyoruz bazen mıknatısta özellikle. Bunun sebebi işte sürtünmesiydi vesairesi, yani bu olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece biraz daha yaklaştırdığımızda etkisi arttığı için mıknatısların birbirine çarptığını görebiliyorsunuz. Onun haricinde yoktur diyemiyoruz. Sonsuz mesafede bir etki alanı var arkadaşlar. Zayıf nükleer kuvvet ne? Zayıf nükleer kuvvet atom çekirdeğinin parçalanmasında zayıf nükleer kuvvetler etkilidir. Yine bu etki alanı çekirdek mesafesinde arkadaşlar.
İşte nükleer kararsız bazı elementler, kararsız çekirdekler diyelim. Yine işte atom bombası, hidrojen bombasının olması sırasında işte güneşte meydana gelen çekirdek tepkimeleri, hidrojen bombası, işte helyumlar, işte helyum parçalanıyor hidrojene, hidrojenler birleşiyor, helyuma dönüşüyor vesaire. Ya da nükleer santrallerdeki işte uranyumun çekirdek tepkimeleri sonucunda daha küçük kararlı elementlere dönüşme sırasında ortaya çıkardığı enerji vesaire, işte bunlar da zayıf nükleer kuvvetin olduğu yerler. Şimdi gelelim kütle çekime. En çok bununla muhatabız biz. Kütlesi olduğu için cisimlerin kütlesi olduğu için birbirlerine uyguladıkları kuvvettir arkadaşlar. Etki mesafesinin yine sonsuz olduğu kabul edilir. Yani ben sizi, siz beni, şu anda dünyanın neresindesiniz, yani Türkiye'nin neresindesiniz fark etmez. Duvarlar sizi, siz duvarları ne yapıyorsunuz? Çekiyorsunuz. Ama işte formüldeki o sabitler vesaireler o kadar küçük ki bizim boyutumuzdaki, bizim kütlemizdeki insanların ya da cisimlerin birbiriyle olan etkileşimini hissedemeyeceği kadar küçük bir çekim kuvveti var. Ama gezegenimize bakarsak dünya gezegeninde birisi olarak buradaki gezegenin kütlesi o kadar fazla ki bizim kütlemizin yanında. Dolayısıyla o bizi ne yapıyor? Çekiyor. Ve bunu fen bilgisinde gördünüz. Yer çekimi ivmesi diye bir G sabitimiz var. Onu biz yaklaşık olarak 10 metre bölü saniye kare alıyoruz. İşte bu dünyanın kütlesinin devasa olmasından kaynaklı anca 10 olabiliyor bize karşı. Dolayısıyla biz onu değil, o bizi çekiyor, görünüyor. Güneş dünyayı, Samanyolu galaksisinin merkezindeki kara delik, bütün güneş sistemini, bütün işte 100 milyarlar mertebesindeki yıldızları ve gezegenleri bir arada toplayarak Samanyolu galaksisini oluşturuyor. Biz de güneşin etrafında olan 7-8 tane gezegen ve işte trilyonlarca asteroid kuşakları vesaireler, işte asteroid kuşağındaki taşlar diyelim. Hepsi ne oluyor? Güneşin etkisinin altında kalarak dağılmadan uzayda hareketimize devam ediyoruz. Biz kendi etrafımıza dönüyoruz. Ay kendi etrafında dönüyor. Güneş kendi etrafında dönüyor. Bunları da belirtelim. Güneş sistemi de Samanyolu içinde hareket ediyor. Yani durmuyoruz hiçbir şekilde. Bunlara da dikkat edelim. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Evet, burada ne demiş?
Bu 2 numaradaki tarak ve küçük kağıt parçalarını çektirme ya da kalemle saçınıza sürterek ya da saçınızı tarakla taradıktan sonra böyle küçük parçacıkları çekmeniz elektromanyetik kuvvet olarak zaten elektriklenme, sürtünmeli elektriklenme konusunda işlediğiniz şeylerdi. Yine bakın burada bir çekirdeğimiz var. Çekirdeğimiz buradaki mavi, kırmızı, yeşille belirtilen bir parçacıkla çarpıştıktan sonra kararsız olduğu için küçük kararlıya doğru giden, kararlı parçacıklara ulaşmayı hedefleyen yeni parçacıklar oluştururken ortama enerji açığa çıkartıyor. Nükleer santralde yapılan şey bu. İşte burada zayıf nükleer kuvvetler devreye giriyor diyelim. Evet, burada protonla nötronun bir arada olması güçlü nükleer kuvvet olarak isimlendirmiştik. Yine paraşütle atlayan arkadaşların yere doğru düşmesinin sebebi de dünyanın bizi çekmesi demiştik. Evet, temel kuvvetlerin özelliklerini yazınız dediği zaman işte temel kuvvetler itme ya da çekme şeklinde olabiliyor. Dolayısıyla burada birbirine doğru işte insanın yere doğru düşmesi gibi birbirine doğru hareket ya da zıt yönde hareket etme sonucu çıkıyor ortaya. Etki alanları var. Kimisi çekirdek mertebesinde, kimisi sonsuz uzaklığa etki edebiliyor dedik. Dördü de temas gerektirmeyen kuvvet arkadaşlar. Yani birbirine kimse dokunmasına gerek yok. İşte benzerliklerini, benzer farklılıklarını yazarsak dördü de temas gerektirmiyor. Dördünde bir etki alanı var. Ama çekirdek ama sonsuz. Dördü de temas gerektirmiyor ama farklılıkları ne? Etki alanları farklı mesela. Çekirdek olan var. İki tane çekirdek var. İki tane sonsuz var. Etki alanları farklı. Elektromanyetik kuvvet hem itme hem çekme var. Mıknatıslarda olduğu gibi ama kütle çekim kuvvetinde adı üstünde zaten kütle çekim kuvveti. O sadece çeker. Yani bizi dünyanın ittirmesi diye bir şey söz konusu değil. Ve etkili olduğu olaylar da kimi çekirdekte gerçekleşiyor, kimi Bin bir çeşit cisme karşı gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi burada değerlendirmede bir özet geçiyoruz. Sadece atom çekirdeği düzeyinde etkili olanlar hangileriydi? Güçlü nükleer kuvvetle zayıf nükleer kuvvet sadece çekirdek boyutundaydı. Atom çekirdeğinin dışında da etkili olabilenler kimlerdi? Hem kütle çekim hem de elektromanyetik kuvvet atom çekirdeğinin dışında her mesafede olabiliyordu. Çekirdeğin yapısındaki değişikliği sağlayan, onunla ilgili olan kimdi? İşte nükleerlerden zayıf nükleer kuvvet. Atom çekirdeğinin içindeki o çekirdeği ve onun içindeki protonla nötronun bir arada tutulması için gerekli olan kimdi? Güçlü nükleer kuvvetti. Bir cismin ağırlığının sebebi o da kütle çekim kuvvetiydi arkadaşlar. Bunu da yine dünyanın 10 diyebiliyoruz. Dünya diyelim. Ay dediğimiz zaman ayın çekim kuvveti 10/6. Jüpiter'le ilgili gelmişti herhalde. G Jüpiter herhalde tam hatırlı şeyse 35 civarında bir şey arkadaşlar. Yani 35-40 civarında bir şey. Tam değerini unuttum ama bununla ilgili yine bir üniversite sınav sorusu geldi arkadaşlar. İşte gezegenin büyüklüğüne göre değişen bir özellik var. Yine 12. sınıfta şu anda eski müfredatta 12. sınıfta bununla ilgili de özel bir konu var arkadaşlar. Orada yine AYT konusu çıkıyor. Şimdi burada çıkış kartı var. Bu tamamen sizinle alakalı arkadaşlar. Bu anlattıklarımızın sonucunda anladığın anlamadığın yerler, pekiştirmek için yapabileceğin şeyler tarzında sizin için böyle bir çıkış kartı hazırlamışlar. Bunu istediğinizde doldurabilirsiniz. Yine burada bir artık konuyu anlatıyoruz. Baştan yani sabit orijinal bilgiyi veriyoruz. İki cisim ya da sistem arasındaki etkileşime kuvvet denir demiş. Biz bunu hemen şöyle yapıyorduk. Yazalım dedik. Ne diyoruz? Şuradan kalemimizi alalım. Kırmızı olsun. Duran bir cismi hareket ettirebilen virgül. Hareket eden cismi durdurabilen cisimlerin yönünü, şeklini, doğrultusunu değiştirebilen etkiye kuvvet, farklı renkte olsun, kuvvet denir. Birimi Newton. Ne ile gösteriyoruz ve Newton'da neye eşit olduğunu yazalım. Kilogram metre bölü saniye kare. Buna Newton demişiz. Birimi Newton. Ne dedik? Türetilmiş vektörel büyüklük. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların içinde birinci kuvvetimiz neydi? Güçlü nükleer kuvvet. Güçlü nükleer kuvvetle ilgili olarak da ne diyoruz? Atom çekirdeğinin proton ve nötronları bir arada tutmasını sağlayan, çekirdeğin yapısını koruyan kuvvet dedik. Güneşin merkezine yakın bölgede hidrojen çekirdeklerinin birleşerek helyuma dönüşmesini etkili olan kuvvet diye örnek vermiş. Elektromanyetik kuvvet, elektrik yükleri ve manyetik kutupların etkileşimi sonucu oluşan kuvvet dedik. Evet, burada da ne var? İşte tarak saça sürüldüğünde sürtünmeyle elektriklenme oluyordu. Elektriklenen tarak ne yapıyordu? Küçük kütleli kağıt parçalarını çekiyordu ya da maglev trenlerinin hafif yükselerek zeminden zemindeki sürtünmeyi etkisiz hale getirip havada uçuyormuş gibi, hatta uçuyor zaten, hareket etmesi de yine elektromanyetik kuvvetin sonuçlarından birisiydi. Zayıf nükleer kuvvette atom çekirdeğin kararsız olmasına yol açarak proton nötronların başka parçacıklara dönüşmesini sağlıyordu. Çekirdek parçalanmalarında yüksek miktarda enerji açığa çıktığında da bu enerji ne yapıyoruz? Nükleer santrallerde elektrik üretiminde kullanıyoruz. Kütle çekim kuvvetimiz neydi? İki kütlenin var olması yeterli. Bunların birbirini çekmesiydi. Bu sadece çekmeydi. Gezegenlerin güneş etrafında gezinmesi, işte dolanması, güneşin samanyolunun sarmal kollarında bir yerde bulunarak kara deliğin etkisiyle durması, dalda duran elmanın işte Newton'un başına düştüğünü diye böyle bir hikayenin sonucunda bu örneklerde hep elma var nedense. Elmanın yere düşme sebebi yine kütle çekim etkisiyle gerçekleşiyor dedik. Burada size örnekler vermiş. Zaten burada cevapları var ama böyle açıklamak istedik. Okyanuslarda gelgitin oluşması, aydaki çekim kuvvetinin, işte ayın çekim kuvvetinin okyanuslarda yapmış olduğu etki, kütle çekim kuvveti, ayın çekim kuvveti. Yolculuk sırasında yön bulmak için pusulanın kullanılması, elektromanyetik etki. Dünyanın manyetik alanını kullanarak ne yapıyoruz? Çinlilerin bulduğu pusula. <clears throat> Gezegenlerin güneş etrafında dolanması yine kütle çekim demiştik. Bakalım. Organik madde içeren nesnelerin yaş tayinine karbon 13, işte karbon 14 yöntemiyle karbon atomlarını sayıyoruz arkadaşlar. Ve buradan zayıf nükleer kuvvet devreye giriyor demek ki. Evet, bir futbolcu tarafından havalandırılan işte korner atışında vurduğumuz top havaya kalktı. Sonra mecbur bir yerde yere düşüyor. Sahaya geri düşüyor ya da saha dışına düşüyor. Kütle çekimle alakalı dedik. İğnelerin dağılmaması için özellikle annelerinizin dikiş makinesi olan evlerdeki, bizde vardı yani küçüklüğümüzden beri hep oynadık. Mıknatısın yine toplu iğneleri çekmesi. Bununla ilgili de bir sınav sorusu var arkadaşlar. Mıknatıs demiri çeker arkadaşlar. Yani iğneyi çeker. İtmez. Demir mıknatısı çekmez arkadaşlar. Öyle görünüyor ama. Yani mesela kocaman bir tane direk, demir direk. Demir direğe mıknatıs betonla sabitlenmiş ya da çok büyük kütleli. Mıknatısı yaklaştırdığınız zaman mıknatısın onu çekmesini bekliyorsunuz ama çekmiyor. Bir bırakıyorsunuz mıknatısı, çat diye demire yapışıyor. Demir mıknatısı çekmiyor arkadaşlar aslında yani. Orada sadece demir, yani aradaki fark bu. Bunu sınavda sorduk. Demir ya da işte bazı metaller diyelim mıknatısı çekmez. Demirin öyle bir özelliği yok.
Yani demir etrafında mıknatıs görünce mıknatısları çek oğlum falan, öyle bir özelliği yok. Mıknatıs öyle bir görünmeyen bir manyetik alan oluşturuyor ve bu manyetik alanın sonucunda işte kütlesi kimin uygunsa o ona gidiyormuş gibi görünüyor ama asıl çekme özelliği olan mıknatıs. Bu sınavda geldi. <clears throat> Dikkat edin böyle şeylere. Çok basit. Yani hani buraya hiçbir matematiksel işlem yok. Temel fizik bilgisi istiyoruz arkadaşlar ve bunlar çok önemli yerlerde kullanılıyor. Bir bakmışsınız en kolay diyeceğimiz ama bilmeyen için adam çok zor yani soru. Ama tabii öyle biz alıştığımız için acayip acayip matematiksel işlemlere. Gerçi yeni nesil onu da bilmiyor. Ona da alışkın değil. Buna da alışkın değil, bilmiyorum. Arada kaldık. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yine demir atomlarının parçalanmadan bir arada kalmasını sağlayan kimdi? Güçlü nükleer kuvvetti arkadaşlar. Yine burada <clears throat> bu böyle olmayacak. Evet, dalından kopan bir yaprağın yere düşmesi kütle çekim, şimşek çakması elektromanyetik, nükleer santraldeki çekirdeklerin parçalanması zayıf nükleer, atom çekirdeğindeki protonların birbirini itmesi demiş. Bu elektromanyetik oluyor arkadaşlar. Elektromanyetik. Bunu niye böyle yazdım bilmiyorum. Yani genelde hani böyle şey yapılır. Hiç okumadan yazmışız bunu. Elektromanyetik olacak arkadaşlar. Evet, burada da yine 1979'da Nobel ödülü alan Muhammed Abdüsselam var. Pakistanlı. Kardeş ülke. Evet, Pakistanlı bir bilim adamı. Yine ne yapıyor? Glashow, Selam, Weinberg. 3 bilim adamının bulmuş olduğu bir teoriyle ne yapıyorlar? Zayıf ve elektromanyetik kuvvetin etkileşimlerini aynı model içinde bilimsel deneylerle ortaya koymaya çalışmışlar ve koymuşlar. Bunun için Nobel almışlar. Buradaki zenginleştirme için ayrı bir video hazırlayacağız arkadaşlar. Buraya da mutlaka bakalım. Burada da bir kavram haritamız her zamanki gibi sonunda var. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik ve kütle çekim kuvveti ile ilgili bir doğadaki temel kuvvetler. Böyle bir kavram haritamız var. Basit, ilk akla gelen tanımlarında yazıldı bir kavram haritası. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bundan sonra artık fizikle ilgili eski öğrendiğimiz o vektörler, skalerler, temeller türetilmiştir. Artık Elle tutulur hale getireceğiz ve fizik biraz önce videonun başında söyledik. Başladı dedik. Artık hareket ve türlerine girdiğimizde artık fizik tamamen içine girmiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.